Merhaba Sertaç.
Merhaba Sinem, nasılsın?
İyiyim ama ben orada değilim. Bu taraftayım. Niye?
Biliyorum ama işte insanlar genelde böyle çekiyor.
<laughs> Tamam hadi o zaman ben hemen konuya girmeni istiyorum.
<laughs>
Bugün e, bilgisayar önündeyse demek ki ciddi bir şeylerden bahsedeceksin sen.
Bugün ciddi bir konu anlatacağım, masamı hazırladım ve o konuyu anlatacağım sizlere. Bugünün konusu Sinem ve sevgili arkadaşlar, Almanya'da maaşlar ne kadar, asgari ücret ne kadar ve en önemli soru, ben ne kadar kazanıyorum?
Bu bana da çok gelen sorulardan bir tanesi. O nedenle bundan sonra bu soru sorulduğunda videonun linkini koyacağım. Teşekkürler. Beni de yormuyorsun artık.
Aynen, herkes bizim videolarımızda Almanya'daki yaşantımızı görüyorlar. Ama merak ettikleri şeylerden bir tanesi de Almanya'da bu yaşantıyı sağlamak için gerekli maaş nedir? Ve biz ne kadar kazanıyoruz da böyle bir hayatımız var. Aynı şekilde bizim masraflarımızdan bahsettiğimiz bir videomuz var. O videoda da bir e, toplam masrafımız belli oluyor. Bir aylık toplam masraf. Bu masrafı karşılamak için ne kadar kazanıyoruz diye herkes de sormuş. O yüzden bu videoda ne kadar maaş kazandığımı sizlere açıklıyorum.
O zaman ben ilk soruyla devam edeyim. E, bence ilk merak edilen şey Almanya'daki asgari ücret. Bize asgari ücretten bahsedebilir misin?
Hemen bahsediyorum. Almanya'da saatlik asgari ücret dokuz otuz beş.
Yani dokuz yüz otuz beş euro mu?
Aynen, brüt olarak bir saatte bir kişinin kazanacağı para dokuz virgül otuz beş euro. Bu bir kişinin saatlik olarak minimum kazanabileceği tutar.
Brüt mü net mi?
Brüt bu. Burada vergiler düşürmemiş hali. Buradan vergiler düşürdükten sonra elinize geçen şey başka bir şey oluyor. Ama aylık olarak da hesaplarsak, diyelim ki haftada beş gün sekiz saatten çalıştınız. Toplamda kırk saatlik bir çalışmanız oldu. dört haftada çalıştığınızı düşürürsek yüz altmış saat yapıyor. Bu da yaklaşık bin beş yüz euro gibi bir maaşa tekabül ediyor. Yani Almanya'da asgari ücret bin beş yüz euro.
Peki biz videomuzda iki bin iki yüz doksan T L gibi bir rakam belirtmiştik ortalama masraf olarak. Bu bahsettiğin ücret çok az değil mi?
Öncelikle rakam değil sayı. sıfır ile dokuz arasındaki sayılara biz rakam diyoruz. Rakamlar sayıları oluşturmak için kullanılan sembollerdir. Gelelim mantıklı soruya. Evet, iki bin iki yüz doksan euroluk aylık masrafı asgari ücretle nasıl karşılayabilir? Karşılayamayız arkadaşlar tabii ki. Asgari ücret burada yaklaşık bin beş yüz euro. Ama şunu söyleyebilirim ki bin beş yüz euroyu sadece Almanya popülasyonunun yüzde onu kazanıyor.
Peki ortalama maaşlar ne kadar, bu videoda bize bir bilgi verebilecek misin?
Hemen veriyorum. Almanya'da ortalama brüt maaş dört bin euro. Brüt. Bir daha söylüyorum. Ay, Almanya'da aylık brüt maaş dört bin euro. Ama şimdi brüttür, nettir, ne değildir, vergi nedir, ele geçen para nedir, onlardan biraz bahsedelim. Çünkü dört bin euro size hiçbir anlam ifade etmeyebilir.
Peki bu bahsettiğimiz dört bin euro brüt maaşın elimize ne kadar geçecek ki? Yani burada sanırım bir sınıflar vesaire bir şeyler var, sen bahsedeceksin birazdan.
Aynen. Burada vergi sınıfları var arkadaşlar.
Siz hangi vergi sınıfına düşüyorsanız verginiz ona göre kesiliyor. Şunu söyleyebilirim ki bir insan ne kadar bekarsa o kadar vergi ödüyor.
<laughs> Ne demek? Ne kadar bekar?
Yer ne kadar bekar?
Şimdi iki tane karın olabiliyor mu? O zaman daha mı fazla maaş alacaksın?
Hayır, şöyle işte sınıflar var. Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Şimdi bekar en çok vergi ödüyor. Ama evlenmiş, çocuğu olmuş ama tek başına yaşıyor. Evli değil. Çocuğuyla beraber yaşayan insan daha az vergi ödeyen ikinci sınıf.
Hmm.
Üçüncü en az vergi ödeyen evli ve çocuklu. Dördüncü e, az vergi ödeyen evli ve çocuklu ama eşinin maaşı e, daha yüksek olan diye böyle bir sınıflar var. Gördüğünüz gibi evli ve çocuklu olanlardan Almanya devleti daha az vergi kesiyor. Ne kadar bekarsanız ve yalnız yaşıyorsunuz o kadar çok e, vergi ödüyorsunuz. Bu vergilerin oranları şöyle değişiyor. Oranlardan bahsedeyim size. Ben şu anda evli ve e, çocuksuz bir insan olarak maaşımın yaklaşık yüzde otuz beşi vergiye gidiyor. Ama ben bekar bir insan olsaydım yüzde ellisi vergiye gidecekti. Hatta Sinem henüz Almanya'ya gelmediği için ben de burada bekar gözüküyordum ilk aylarda ve ben ilk aylarda yüzde elliye varan vergi ödedim.
Ben aslında can alıcı soruya gelmeden, senin maaşına gelmeden önce bir kıyaslama yapabilmemiz adına Türkiye'deki maaşlarla en azından böyle kıyaslama da yapabiliriz. Bize birkaç örnek maaş vermeni istiyorum. Yani öğretmen, ne bileyim polis, asker ne kadar alıyor burada?
Şimdi benim maaşımı birazdan açıklayacağım sizlere ama benim maaşım buraya göre iyi mi kötü mü onu da anlamanız için birkaç tane örnek vermek mantıklı. Güzel bir soru. Şimdi burada mühendisler aylık, bu arada hep brüt konuşacağım Sinemciğim. Yani vergiler düşürmeden hali. Vergilerin nasıl düşüreceğini aşağıdaki linkten hesaplayabilirsiniz. Aşağı link bırakacağım. O linkten söyleyeceğim tutarlara girersiniz. Girdiğiniz zaman da elinize ne kadar para geçeceğini görebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Mühendisler üç bin beş yüz ile beş bin euro arasında para kazanıyorlar. Bu bilgilere nereden ulaştım? Almanya İş Kurumu'ndan. Bunlar resmi sayılar. Fakat benim bildiğim bazı şeyler var. Mühendisler üç bin beş yüz beş bin euro kazanıyor gibi gözükse de altı bin yedi bine çıkan yüksek mühendisler de var. Diğer bir örnek doktorlar. Doktorlar da burada beş bin euro civarında kazanıyorlar. Fakat bu doktorların bir uzmanlığı varsa bu tutar on bin euroya kadar çıkabiliyor. Yine uzmanlık gerektiren bir meslek olan avukatlar da dört bin euro maaş kazanıyor burada. Öğretmenler iki bin altı yüz euro, bir kasiyer bin beş yüz euro, polisler üç bin beş yüz euro, askerler ise yedi bin beş yüz euro ile on bin euro arasında değişen maaşlar kazanabiliyorlar burada. Bunlar şimdi maaşlı çalışanlar, bir de dükkanı olanlar ya da hmm, kendi işletmesi olanlar var. Tabii o zaman bu gelir çok farklılaşabiliyor. Yani bir dans öğretmeni ile bir kuaför arasında değişik maaşlar da söz konusu. Ama bu şunu söyleyebiliriz ki bu da ortalama kişi başı üç bin beş yüz ile altı bin arası değişiyor.
Asıl ben şeyi çok merak ediyorum. Devlet büyükleri ne kadar alıyor? Buna ulaşabiliyor muyuz?
Çok güzel bir soru.
Belki siz de biliyorsunuzdur. Almanya gelir eşitsizliğinin en az olduğu ülkelerden bir tanesi. Bu ne demek? Yani en az maaş kazanan insanla en çok maaş kazanan insan arasındaki fark çok az. Türkiye'de biliyorsunuz ki bu fark çok fazla. Bu oradaki ekonomik koşullardan, gelişmekte olan ülke olmamızdan bir sürü sebepten kaynaklanıyor. Yani işe başlayan bir insan iki bin üç bin lira para kazanırken C E O'lar otuz bin elli bin T L para kazanabiliyor aylık. Böyle uçurumlar var. Ama Almanya'da bu uçurum yok. Hazır mısınız? Şimdi Almanya için önemli insan olan Merkel'in ne kadar para kazandığını söylüyorum. Hazır mısın Sinemciğim?
Hazırım, merak ediyorum.
Aylık tamı tamına on bir bin euro kazanıyor. Yani burada başbakan da olsan, cumhurbaşkanı da olsan, böyle inanılmaz bir insan olsan da kazanabileceğin para bu kadar. Ki az önce bahsettim size. Zaten doktorların birçoğu on bin euro civarında kazanıyor. Enteresan bir haberim daha var. Belediye başkanları burada sadece beş bin euro kazanıyor arkadaşlar. Yani devlete hizmet etmek için, vatandaşa hizmet getirmek için gerçekten bir sevdalı olmanız gerekiyor. Bu işe gönül vermeniz gerekiyor. Yoksa bu işlerde çok para yok.
Derereret deret. Gelelim can alıcı soruya. Ben bile bilmiyorum bu sorunun cevabını. Çünkü hala hesaplayamıyorum.
<laughs>
<laughs> Sen ne kadar kazanıyorsun Sertaç'cığım? Artık bana bari söyle yani.
Evet, şimdi açıklıyorum ne kadar maaş kazandığımı. Arkadaşlar, ben şirketimle imzaladığım sözleşme gereği maaşımın ne kadar olduğunu açıklayamıyorum. Yani sayısını tam olarak size veremem. Fakat şimdi size üç dört tane ipucu vereceğim. Siz bu ipuçlarını birleştirerek benim ne kadar kazandığımı aslında hesaplayabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki biz aylık yaklaşık beş yüz euro kenara atabiliyoruz. Yani aylık maaşımdan beş yüz euro kenara atıp bunu biriktirebiliyoruz şu anda. İkinci bilmeniz gereken şey ise ben buraya mavi kartla geldim. Mavi kart Almanya'da çalışmak için gerekli olan vizelerden bir tanesi. Mavi kartı alabilmek için en az yıllık elli üç bin altı yüz brüt euro kazanmanız gerekiyor. Şimdi yukarıda linkini bıraktığım aylık masraflarımız videosunu da izleyerek de bizim maaşımızın ne kadarının aylık masrafları gittiğini de görebilirsiniz. Bunları birleştirerek yaklaşık benim cebime ne kadar geçiyor aylık bunu öğrenebilirsiniz. Bence bir sürü ipucu verdim. Bu ipuçlarını birleştirerek benim aylık ortalama ne kadar kazandığımı tahmin edebilirsiniz. Tahminlerinizi aşağı yazın. Bakalım kaç kişi doğru bilmiş. Doğru bilenlere kalp koyacağım. Evet, herkese teşekkür ediyorum. Daha fazla bilgilendirici video istiyorsanız mutlaka yorumlara yazmaya devam edin. Ben bu kadar ilginizin olduğunu görünce gerçekten şaşırıyorum. Almanya ve Berlin'le ilgili daha detaylı bilgilere kanalda ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.